Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün artık son dersimiz biliyorsunuz. Dönemimizi kapatacağız. Geçen hafta size arşiv araçları ve saklama yöntemlerine kadar olan konuyu ve arşiv sistemlerinden bahsetmiştik. Bugün şöyle genel olarak konuşacağız. Genel olarak bazı şeyleri anlatmaya çalışacağız. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onlara cevap vereceğiz. Tabii arşiv araçları ve saklama yöntemleri biliyorsunuz dosyalama sistemleri ve araçlarıyla hemen hemen aynı şekildedir. Bunlar işte plan ve projeler olarak karşımıza gelebilir. Fotoğraflar olabilir. Resimler olacaktır. Yazışma evrakı ve dosyalar olarak karşımıza gelir. Haritalar vardır. Ses bantları, plaklar, damgalar, mühürler, mikrofilmler vardır. Tabii bunları yaparken ve saklarken de dikkat etmemiz gereken birçok araç gereç var. Özellikle bu dersimizde size söyleyeceğimiz iş, işlemlerde biz bu dosyalamada kullanacağımız araç ve gereçlerin tamamını ekonomik olması, masrafsız olması, az yer kaplaması ve kullanışlı olmasına bağlı olarak seçmemiz ve kullanmamız gerekiyor. Günümüz dijital ortamına geldiğimiz zaman ise artık yapmış olduğumuz bütün yazışmaların tamamını dijital ortamlarda saklamamız gerekiyor. Tabii dijital ortamlarda saklayabilmemiz için de öncelikle kurumlarımızın ya da çalışmış olduğumuz iş yerlerindeki bütün yazışmaların dijital ortamlara taşınmış olması gerekiyor. Dolayısıyla bunun da bir maliyet gerektirdiğini bizim bilmemiz gerekiyor. Tabii arşive kaldıracağımız bütün dosyaları ya da belgeleri de indekslememiz gerekir. Tabii indekslemeyi yaparken işte dosyaların türü, şekli, ne şekilde olacağına göre karar vermemiz gerekir. Bunları şahıs isimlerine göre ya da soy isimlerine göre indeksleyebiliriz. Kurum ya da kuruluş adlarına göre indeksleyebiliriz. Yer adlarına göre, yani coğrafi bölge esasına göre bir indeksleme yapabiliriz. Tarihi, yani kronolojik sisteme göre bir indekslemeden bahsedebiliriz. Konuya göre bir indeksleme yapabiliriz. Belge numaralarına göre bir indeksleme yapabiliriz. Ya da bunların birkaç tanesini bir araya getirmek suretiyle de bir indeksleme sistemi oluşturup kullanabiliriz. Aynı dosyalama sisteminde olduğu gibi farklı yöntemleri de kullanabilmekteyiz. Tabii kayıt dediğimiz zaman kayıt sistemlerini de arşivlerde iki farklı şekilde yapabiliriz. Bir, elle kayıt yapabileceğimiz gibi, iki, dijital ortamda yani sanal ortamda da ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Kayıt yapmamız mümkün. Tabii <clears throat> bilgisayarlarda kayıt yapabilmek için biraz önce söylediğim gibi yapmış olduğumuz bütün yazışmaların bilgisayar ortamına ne yapılması gerekir? Aktarılması gerekir. Yani yazışmaları biz bilgisayar ortamında, sanal ortamda yapıyorsak bunları kullanmamız daha kolaydır. İşte bilgi yönetim Sistemleri, elektronik yönetim, elektrik bilgi, elektronik bilgi yönetim sistemi ya da yönetim bilgi sistemleri gibi çeşitli isimler verilmek suretiyle hazırlanmış olan bu programları kullanabiliriz. Tabii her kurumun ya da her işletmenin kullanmış olacağı program birbirinden farklılıklar arz edecektir. Yazılımcı firmalar işletmelerin yapmış oldukları bu işlemlere göre farklı programlar yazabilmekteler ve işletmelerin ya da kurumların bu programları kullanmalarına imkan sağlayabilmektedir. Dolayısıyla orada yapılmış olan işlemlerin belirli bir zaman içerisinde sürekli ve periyodik olarak da saklanması gerekir. Tabii buradaki en önemli problemlerden bir tanesi de nedir? Bu sanal evrak yönetim sistemlerinde ya da bilgisayar üzerinde yapılacak olan evrak sistemi üzerinde çeşitli kısıtlamalar getirilebilir. İşte pandemi nedeniyle biliyorsunuz birçok kurumlar artık sistemlerini dışarıya da açmış bulunmaktalar. Tabii sistemlerin dışarıya açılmış olması yeni problemleri ortaya çıkaracaktır. Çünkü biz üniversitedeki kullanmış olduğumuz elektronik belge yönetim sistemini sadece üniversitenin içerisine bağlı olan ağ içerisindeki bilgisayarlardan kullanabiliyor. Evlerden ya da başka bir ilden ya da ilçeden bu bilgisayarları kullanabilme imkanımız yoktu. Yani bu programlara erişmeniz mümkün olmuyordu. Ama pandemi süreci geldiğinde bu sistem dışarıya da açıldı. Dolayısıyla herhangi bir bilgisayardan, şey yani sisteme dahil olmayan bilgisayarlardan da bu otomasyon sistemleri kullanılabilir hale getirildi. Tabii bu sistemlerin kullanılabilir hale getirilmesi de çeşitli problemleri de getirecektir. Bir, işte çalışanların mesaiye gelip gelmemesini kontrol edemeyeceksiniz. İnsanlar dışarıdan buna müdahale edebilecekler. Ya da biliyorsunuz siber saldırılar dediğimiz, yani elektronik ortamdaki bu saldırılar ile yapmış olduğumuz bütün işlemlerin ne yapılabilir arkadaşlar? Herhangi bir şekilde sisteme zarar vermesi söz konusu olabilir. Tabii böyle bir zararın söz konusu olabilir, ortadan kaldırılması için zararlarının da sistem üzerinde bir takım yedeklemelerin sürekli yapılması gerekir. İşte üniversitenin biliyorsunuz dijital ortamı hemen hemen birkaç dakikada bir sürekli olarak yedeklenmekte. Böylelikle veri kayıpları ya da saldırılar halinde güvenli bir hale getirilmektedir. Bu da tabii yeni güvenlik önlemlerinin, yeni tedbirlerin alınmasına neden olacaktır arkadaşlar. Tabii sanal evrakları yönetirken de işte bir takım dediğimiz gibi kurallar var ama bu kuralları da ne yapabiliyorsunuz siz? Farklı şekillerde uygulayabiliyorsunuz. İşte gelişen şartlar, işte teknolojik durum, ülkedeki yönetim sistemlerindeki değişiklikler, işte pandemi gibi bir salgının olması ya da deprem gibi doğal afetlerin olması sonucunda da bu verilerin kolay bir şekilde ne yapılabilmesi gerekiyor? Taşınabilmesi gerekiyor. Tabii bu sanal sistem üzerinde yapmış olduğumuz bu denetimleri ya da kontrolleri de bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar?
kullanabilir nitelikte olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bugünkü size vermiş olduğum videoda, yaklaşık bir saatlik bir videoda sanal ortamdaki veri kayıtları nasıl yapılır, program üzerindeki bu veri kayıtları ile ilgili size bilgiler vermiş olacağız. Bir diğeri ise elde yapılan kayıtlar. Bunu biliyorsunuz. Dışarıdan gelen belgeler var. Dışarıya gönderdiğimiz belgeler var. Kurum içerisinde ortaya çıkan ve yapılan belgeler var. Tabii bu belgelerin her birinin numaralandırılması lazım, dağıtılması lazım, dolaşımının sağlanması lazım. Sonra bunların evrak defterlerine kaydedilmesi, yani bunun için bir kayıt sisteminin oluşturulması gerekiyor. Sonra bu evrakların işte hem giden evrak defterinde hem gelen evrak defterinde düzenli bir şekilde kayıtlarının yapılıyor olması gerekir. Bazen yapmış olduğumuz işlemlerde ise vereceğimiz belgeler zimmet defteri karşılığında, yani imza karşılığında insanlara ne yapılabilir? Teslim edilmesi gerekebilir. Özellikle soruşturma belgeleri ya da işte gizli belgeler ya da kişiye özel belgelerin zimmet defteriyle kişilere imza karşılığında teslim edilmesi gerekir. Böylelikle de insanlar bu yapılmış olan işlemleri bazen evinde, bazen çalışmış olduğu iş yerlerine gidilerek tebligat şeklinde yapılabilir. Bazen de biliyorsunuz radyo, gazete veya diğer basın yayın organlarından ilan yoluyla da bu tebligatların yapılması söz konusu olmaktadır. Dolayısıyla bu zimmet defterleri hem alan ve verenler için de aynı şekilde kayıt altına alınmaktadır. Bir diğer konumuz ise arkadaşlar arşivlerden gelecek dosya ve belgeyi ödünç verme sistemlerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz arşivlerde kullanılacak olan belgeler de zaman zaman ödünç olarak verilebilmektedir. Tabii bir belgenin ödünç olarak verilebilmesi için bir belge isteme formunun doldurulup hazırlanması gerekir. Daha sonra da o belge ya da işte dosya verilecekse alan kişinin, isteyen kişinin adı soyadı, dosyanın numarası, konusunun nereden alındığını, dosyanın kim tarafından verildiğinin bu dosya isteme fişine yazılması gerekir. Tabii zaman ve işlemler sırasında bu dosyaların belli periyotlarda ne yapılması gerekir? Kontrol edilmesi gerekir. Vermiş olduğunuz işte bir dosyayı işte yirmi günlüğüne ya da yirmi beş günlüğüne, bir aylığına verebilirsiniz. Bunu daha çok kütüphanelerde görebiliyorsunuz. İşte bir kitap ya da benzeri bir doküman aldığınızda on beş gün içerisinde tekrar yerine iade etmeniz gerekiyor. Bu dosyaları zaman zaman kontrol edilmek suretiyle gelmeyen belgeler ne yapılır? Takip edilir ve o yazıların ya da belgelerin zaman içerisinde gelmesi gerekir. Bir de daha önce de söyledik, belgeleri saklama süresi ve imha yöntemleri vardır. Birçok belge bazen bir yıl, bazen iki yıl, bazen beş yıl, bazen on yıl, bazı belgeler ise süresiz olarak saklanabilmektedir arkadaşlar. Biz bu süreleri içerisinde saklanması gereken belgeleri ne yapmamız gerekiyor? Ayırt etmemiz gerekiyor ve Ticaret Kanunu'na göre on yıl, Vergi Usul Kanunu'na göre beş yıl bazı belgeler saklanabilmektedir. Dolayısıyla ticari anlamda baktığınız zaman bu şekildedir ama birçok kuruma gittiğiniz zaman işte bazı belgeler vardır ki bunların belirli süreyle saklanmaları gerekir. İşte biz sizin sınav evraklarınızı iki yıl süreyle saklamamız gerekiyor. İşte dilekçeleriniz varsa bunlar birkaç yıl saklanıyor. Diplomalarınız ömür boyu saklanabilmektedir. Tabii böyle bir saklamanın olabilmesi için de bu yazışma ve evrakların ne yapılması gerekir? Belirlenmesi gerekir. İşte haritalar olsun, plan, projeler olsun, resimler, fotoğraflar, ses bantları, plaklar, damga ve mühürler, işte C D, disketler, manyetik bantlar ya da dijital ortamda saklanmış olan belgeler ne yapılacaktır? Usulüne uygun bir şekilde saklanması gerekiyor. Biraz önce saymış olduğumuz bu belgelerin her biri birbirinden farklı yöntemlerle ne yapılacaktır? Saklanmaları gerekecektir. Çünkü bazılarının güneş görmemesi, bazılarının ışık görmemesi gerekir. Bazılarının nem olmaması gereken ortamlarda saklanması gerekiyor. Bunlara dikkat edilecek. Dediğim gibi süreler kanunlarda belirtilen süreler içerisinde bu belgelerin saklanması gerekir. Tabii bunu saklayabilmek için de öncelikle arşivlerdeki imha yöntemlerinin neye göre yapılacağının ortaya konulması gerekir. İşte biraz önce söyledim, sınav evrakları. Öğrencilerin mezun olmasından sonra ya da sınavın yapılmasından sonra iki yıl geçtikten sonra imha edilmesi gerekir. Tabii bunların hepsinin saklanması doğru değil. Çünkü bunların hepsini saklayabilmeniz ya da bir yere alabilmeniz de mümkün değil. İşte dijital ortama baktığınız zaman telefonlarınıza biliyorsunuz onlarca mesaj geliyor. Gelen mesajlara bakıyorsunuz, lüzumsuz olanlarını hemen siliyorsunuz ya da beklemesi gereken mesajlar varsa bir süre bekletiyorsunuz. Daha sonra ise bunların hepsini belirli sürelerde periyodik olarak yok edebilme imkanına sahibiz. Dolayısıyla bir ayıklamanın yapılması gerekiyor. Yani arşivleme sisteminde ne yapılması gerekiyor? Bir değeri olan ya da bir anlamı olan hukuki ya da işte maddi olarak bir değer veren bu belgelerin ne yapılması gerekiyor? Arşivlerde saklanması ve korunması gerekir. Eğer bu belgelerde herhangi bir değer kazanıcı ya da herhangi bir şekilde bir önemi yok ise bu belgeleri ne yapmanız gerekiyor? Ayıklayarak atmanız gerekiyor. Zaman zaman biz bile çekmecelerimizde bulunan belgeleri alıyoruz. İşimize yaramayacak olan belgeleri yırtıp yırtıp atabiliyoruz ama işimize yarayacak olan bazı belgeleri ise saklamaya devam ediyoruz. Tabii imha ederken de imha etmiş olduğunuz belgelerin mutlaka ne yapılması gerekir arkadaşlar? Tasnif edilmesi gerekir. Siz ileride kullanılma ihtimali olmayan ve bu nedenle de korunmasına gerek kalmayan malzemeleri ne yapmış olacaksınız? Yok etmiş olacaksınız. Ancak Bazı belgeler vardır ki bunlar imha edilirken mutlaka tutanaklara, belgelere yazılması gerekir. Çünkü hangi tarihte hangi türlü işlemlerin ortadan kaldırılacağını, yok edileceğini ne yapmanız gerekir? Belirlemeniz gerekir. Bazen ise bir belgeyi imha etmek sıkıntılar da yaratabilir. Dolayısıyla bu sıkıntıları da ortadan kaldırabilecek şekilde ne yapılması gerekir arkadaşlar? Bir düzenlemenin yapılması gerekir. İmha edilecek belgeleri size vermiş olduğumuz fotokopilerin içerisinde farklı şekillerde açıkladık ama şöyle kısa cümleler halinde hemen söyleyelim. Şekli ne olursa olsun her çeşit tekit yazıları, elle, daktilo veya başka bir şekilde yazılmış olan müsveddeler, resmi ve özel her çeşit zarflar, adli ve idari yargı organlarıyla P T T ve diğer resmi kuruluşlardan gelen ve genellikle bir ihbar mahiyetinde bulunan alındığı tebliğ ve benzeri her çeşit kağıtlar, P T T'ye zimmet defterleri veya havale fişleri, bilgi toplamak amacıyla yapılan ve kesin sonucu olmayan yazışmalardan geriye kalanlar, aynı konuda bir defa yazılan yazıların her çeşit kopyaları ve çoğaltılmış örnekleri, esasa taalluk etmeyip sadece daha önce belirlenmiş bir sonucun alınmasına yarayan her türlü yazışmalar gibi birçok belgelerin ne yapılması gerekiyor arkadaşlar? İmha edilmesi gerekir. Yani herhangi bir ekonomik ya da maddi değeri olmayan ya da bir ispat değeri olmayacak, ileride kullanılmasının, kullanılmasının herhangi bir işte zararı ya da sakıncası olmayan bu belgelerin tamamını biz ne yapabiliyoruz? Yok edebiliyoruz. Ancak yapmış olduğunuz bu imha işlemlerinde ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bir kayıt altına tutanakla bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Tabii bu işlemleri yapabilirken de siz kendi başınıza ya da kafanıza göre bir işlem yapamazsınız. Bunun için işte arşivlerde ya da birim arşivlerinde, işte kurum arşivlerinde ya da devlet arşivlerinde ne yapılması gerekir? Bu imha edilecek belgelerle ilgili ya da dokümanlarla ilgili olarak bir komisyonun kurulması gerekir. Kurulan bu komisyon ayıklanacak olan bu belgeleri belirleyecektir. Ayıklama işlemini yapacaktır. İmha edilmesi gereken belgeler imha edilecek, saklanması gereken belgeler ise yine aynı şekilde yapılacaktır. Tabii bu işlemi yaparken de yapılmış olan bütün işlemleri mutlaka kayıt altına ne yapılması gerekir? Alınması gerekir. Tabii bu devletle ilgili olarak yapılacak olan bir imha işlemleri var ise bunlar ya kağıtlar yakılarak ya da imha makineleri kullanmak suretiyle bu kağıtlar artık okunamayacak ya da kullanılamayacak hale belgelerin getirilmesi gerekir. Ama günümüzde dijital ortama baktığınız zaman siz istediğiniz belgeleri yok edip silseniz bile aynı anda işte birkaç yere bu belgelerin kaydedildiğini ya da tasnif edilmek üzere yazıldığını görebiliyorsunuz. Bunları telefonlarınızdan da görebilirsiniz arkadaşlar. Bir belgeye baktığınız zaman aynı belge ya da resmi ya da bir herhangi bir videoyu bilgisayarınızın farklı farklı ya da telefonlarınızın farklı alanlarına kaydedildiğini ve bunları istediğiniz kadar silseniz de başka yerlerden mutlaka kayıt altına alındığını görebilme imkanına da sahip oluyoruz. Evet, bu dönem dosyalama ve arşivleme dersimizi burada bitirmiş olacağız arkadaşlar. Tabii sizin bu konuyla ilgili sormak istediğiniz ya da kafanıza takılan şeyler var ise onlara cevap vereceğiz. Sınavınız biliyorsunuz ne zaman yapılacak? Sizin dosyalama sınavı ayın yirmi dördünde saat on birde yapılacak. Sınavınızı dosyalamayı test olarak yapacağım final sınavında. Ama bütünleme sınavında klasik olarak sınav yapacağız. Bunu bilin. <clears throat> Sınav süresi ve sorusu hakkında şu anda herhangi bir şey söyleyemiyorum ama herhalde otuz beş kırk tane soru soracağız size. Sormuş olduğumuz sorular test olacak. Bazı sorularınız işte çoktan seçmeli, bazı sorularınız doğru yanlış, bazı sorularınız boşluk doldurma şeklinde size sorulacak. Sizler de oralara doğru cevapları doğru şekilde işaretlerseniz sınavlarınızın daha sağlıklı olmasını sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Bunun dışında sizin kafanıza takılan, bana sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı? Onlara cevap verelim. Yoksa bugünkü canlı dersimizde yirmi dakika olarak yapacağım. Zaten fazla yapmayacağız. Kafamıza takılan herhangi bir şey ya da sorunuz varsa ya da sınav sorularıyla ilgili herhangi bir şey sormak istiyorsanız onlara cevap verelim. Tabii dosyalama dediğim gibi bizim gündelik hayatımızda da kullandığımız bir konu. Yani her insan mutlaka yapmış olduğu bütün işlemlerle ilgili olarak bir dosyalama sistemi ya da bir şekli kullanıyor kendine göre. Bunu işte evinizdeki belgelerden tutun da e, telefonunuzdaki rehbere kadar ya da birçok alana kadar bunları yapabiliyoruz. Hatta bazı işlemlerimizi biliyorsunuz silinmemek üzere arşive kaldırıyoruz. İşte bunun en güzel örneklerinden bir tanesi telefonlarınızda çekmiş olduğunuz resimler. Gün gün kronolojik bir sırayla telefonunuza kaydedildiğini göreceksiniz. Onları incelemeye başladığınız zaman ya da gelen mesajlara baktığınız zaman da bir arşivin orada oluştuğunu, eskiye dönük olarak o resimlere ya da bilgilere daha kolay ulaşma imkanınızın olduğunu göreceksiniz. Bu da tabii bizim gündelik hayatımızda kullandığımız bir konu olarak da karşımıza çıkıyor.
Hocam,
Efendim,
e, nereye kadar sorumluyuz? Bu bütün hani videoda verdiğiniz ve başta verdiğiniz o P D F'nin hepsinden değil mi?
başından sonuna kadar birinci, birinci haftadan on beşinci haftaya kadar bütün konulardan sorumlusunuz arkadaşlar.
O konuda bir sınırlamamız yok. Tamam mı? Test yapacağım. Dediğim gibi sorularınızı büyük bir kısmını yazdım. Yaklaşık yüz elliye yakın soru yazdım sistem üzerine. Ama bunun içinden yirmi beş tane mi sorarım, otuz beş tane mi sorarım, kırk beş tane mi sorarım onu bilmiyorum. Şu anda henüz onun düzenlemesini yapmadım. Test olacak. Dediğim gibi üç farklı sorunuz var. Hem boşluk doldurma sorunuz olacak, hem çoktan seçmeli sorunuz olacak, hem de doğru yanlış sorularınız olacak. Başka soru şekli de klasik soruda sormayacağım bu sınav için. Bunu bilin.
Tamam hocam, teşekkür ederim. Benim başka soracağım bir şey yok.
Bu dönem artık sizinle olan dersimiz bitiyor herhalde arkadaşlar. Dün bilgisayar büro programları dersimizi bitirdik. Bugün de sizinle dosyalama dersimizin sonuna gelmiş olduk. Tabii sınıfın mevcudu elli beş altmış kişi var ama biz dersleri hep altı yedi kişiyle yaptık. Şu anda da dersimizde herhalde altı kişi var. Gördüğüm kadarıyla, yanlış görmüyorsam. Bir de ben varım, yedi kişi. yedi kişiyle dersimizi yaptık. Tabii bu gelen öğrencilerimizin hemen hemen hepsi de altı yedi kişiymiş. Evet, hepsi de kız öğrencilerimiz. Tabii erkek öğrencilerin derslere gelmesi söz konusu olmuyor. Sadece sizden istediğim şey şu arkadaşlar. Sınavlarda biliyorsunuz biz her ne kadar test olsa da sınavlarda biz güvenliği en üst düzeye de getirmeye çalışıyor olsak da neticede sınavı yapan olan sizlersiniz. Birbirlerinize soruları vererek verdiğiniz zaman ya da söylediğinizde işte ben sınava girdim şu soruları şöyle yaptım dediğinizde arkadaşlarınıza bu soruları aktarmanız halinde biliyorsunuz onların daha fazla doğru cevap vererek sizden daha yüksek not almaları mümkün oluşabiliyor. Böyle olduğu zaman da sizin ortalamalarınız daha düşük, onların ortalamaları daha yüksek oluyor. Bazen sınıf ortalamaları düşük olması halinde sizin kalmanıza onların geçmesine de vesile olabiliyor. Onun için derse gelen arkadaşlardan sadece ricam şu. Soruları birbirinize paylaşmayın. Ne biliyorsanız onu yapın ve değerlendirin. Çünkü bu sizin bu dersin sonucunda almış olduğunuz verileri gösterecek. Hiç derse gelmeyip sizden çok yüksek notla geçen insanların oluşmasına da izin vermeyin. Bırakın onlar kendileri çalışsın, kendileri yapmaya gayret etsinler. Çünkü soracağımız soruların büyük bir kısmını derste anlattığımız bu konuları ve uygulamalarını soracağım. Ona göre kendinizi sınava hazırlayın. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İyi bir tatil dönemi geçirin. Güz döneminde okullarımız açılır inşallah. Biz de yüz yüze dersi önümüzdeki sene beraber yapmış oluruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.